Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Evet, şu an Brawl Stars'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Şu an tarih yok. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Arkadaşlar, benim bildiğiniz gibi sekiz binlik hesabım da var. Kaybettim o hesabımı. Yarın belki açabilirim. Bugün açamadım. Şimdi girelim. Evet, giriyoruz arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar, yenildik. <clears throat> Devam ediyoruz oyunumuza. Artı yedi çok iyi. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.